İkanuncu kanalından merhabalar. Umuyorum iyisiniz ve hayatınızda her şey hayal ettiğiniz gibi gidiyordur. Bugün çalışma ve sosyal güvenlik hayatında önemli bazı süre kıstasları var. Bu kıstaslar üzerine konuşacağım. Bu kıstaslar hem işçiyi hem de işvereni doğrudan ilgilendiren süre kıstasları. Bunlar iki ay, altı ay ve on iki ay olmak üzere. Nedir peki bunun detayları? Önce iki aydan başlayalım. iki ay iş kanununda bir denemesüresi olarak geçer. İşçi içinde, işveren içinde. iki aylık süre e, kesinlikle arttırılamaz. Sadece toplu iş sözleşmelerinde bu iki aylık denemesüresi dört aya yükseltilebilir. Denemesüresi adı üzerinde işveren içinde işçi, işçi içinde işvereni deneme süresidir. E, karşı tarafın prensipleri, çalışma şekilleri ya da ücret yanakları, talepleri, istekleri birbiriyle uyuşmazsa iki ay içerisinde hiçbir yükümlülük altına girmeden sözleşme iki tarafından birinin iradesiyle feshedilebilir ve bu fesih sonucunda da iki ay boyunca yapılmış olan işte o çalışmaların karşılığı olan ücret dışında bir yükümlülük doğmaz. Nedir bu yükümlülükler? İşte tazminat yükümlülüğü, iş güvencesi gibi. iki ay kaçarsa gerek işveren açısından gerek çalışan açısından ihbar önel süresi gündeme gelir. iki hafta yani on dört gün boyunca iki taraf sözleşmeyi feshetme iradesini ortaya koyduktan sonra on dört gün boyunca çalışmaya devam etmektedir. Etmedikleri takdirde de ihbar tazminatı altında bir ödeme gündeme gelir. İkinci barem altı ay. Ee, işveren ve çalışan için altı ayın şöyle bir önemi var. Türkiye'de e, bir çalışanın iş güvencesi girmesi için, iş güvencesine girebilmesi için bir şirkette en az altı aylık kıdeminin söz konusu olması lazım. altı ay sonra işveren sözleşmeyi feshederse çalışanın bu sözleşmenin e, feshi geçersizdir iddiasıyla işe iade aç davası açması söz konusu olur. E, işverenler de uygulamada daha çok iki aylık denemesüresini kaçırdı personel. E, altıncı ayda yine bir denemesüresi baremi gibi bakıyorlar. E, işte beş ayken beş buçuk ayken hemen fesih edeyim, ihbar tazminatını ödeyeyim, işe iade davasıyla veya bir dava süreciyle uğraşmayayım bakış açısına da sahipler. Onu da söyleyeyim. Bir başka barem, en önemli barem on iki ay. altı ayı kaçırdığınız on iki ayı da kaçırdıktan sonra bu sefer çalışanın bir kıdemtazminatı söz konusu oluyor. Bir yıllık kıdemi de oluyor ve yıllık izin ücreti gündeme geliyor. Bunlar da ayrıca bir maliyet kalemleri. altı ayı kaçıran işveren de iş sözleşmesini üçüncü bir süre olan on iki aylık baremi takip ediyor ve on iki ay barem dolmadan feshetmeye gidebiliyor uygulamadan. Onu da söyleyeyim. Ee, Çalışan açısından da eğer on iki ay sonra feshedilirse de avantajlı tarafı kıdemtazminatı alabiliyor, yıllık izin ücreti alabiliyor ve altı ay geçtiği için de o şirkette iş güvencesi kapsamına girdiği için bu sözleşmenin feshini usulsüz, geçerli olmayan bir fesih olarak iddia edip konuyu davaya götürebilir ve işe iade davası açması söz konusu olabilir. Evet, toparlarsak çalışma ve sosyal güvenlik hayatını, e, istihdam piyasasını ilgilendiren süreler çok önemli. iki ay, altı ay, on iki ay sadece işveren için değil, sadece çalışan için değil, iki tarafta içinde önemli, takip edilmesi gereken, bu sürelerden sonra kanuni yükümlülükler ve yeni finansal maliyetlerin ortaya çıkabileceği süreler bunlar. Ee, bu süreler hakkında da sizi bugün bu videoyla bilgilendirmiş oldum. Ee, eğer İkanuncu kanalına abone değilseniz lütfen abone olun. Eğer e, bu videoları daha sık karşınıza çıkmasını istiyorsanız kanaldaki bildirim butonunu aktif ederseniz her içeriye yüklediğim videodan bilginiz olacak. Ee, eğer yine bir videoyu beğendiyseniz orada bir like tuşu var. Onu e, tuşlamanızı, ona e, dokunmanızı rica ediyorum. E, son olarak eğer bu videoyla ya da kanalla ilgili yorumlarınız varsa yorumlar butonuna yazarsanız mutlaka okuyorum. Ee, yorumlarınızı cevaplamaya çalışacağım. Şimdilik kendinize çok iyi bakın diyorum. Hoşça kalın.